DPC Kişisel Veri Danışmanlığı CEO'su. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, sağ olun Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle tabii sosyal medyada çok gündem oldu. Twitter'ın mavi tık için ücret alacak olması. Aslında Elon Musk tabii Twitter'ı satın aldıktan sonra bir iş modeli üzerine yoğunlaşacağı da aşikardı. Yani bir hani reel anlamda para kazanması için Twitter'ın. Dolayısıyla bu eleştiriliyor. Öncelikle tabii nedir son durum, neler konuşuluyor, böyle bir şey gerçekleşecek mümkün mü? Sizden dinleyelim.
Şimdi şöyle, Elon Musk burayı 44 milyar dolara satın aldı. Baktığınız zaman çok ciddi bir rakam. Tabii bu rakamı çıkartmak için de sadece reklam gelirlerinin yeterli olmadığını ifade etti. Bu bakımdan şu anda bildiğimiz kadarıyla yaklaşık 450 bin kişide mavi tik bulunmakta. Bu mavi tiklerin ücretlendirilmesi ve daha da yaygınlaştırılması yönünde bir proje geliştirdiğini anlıyoruz. İlk başta 20 dolar olarak bu tartışmaya açılmıştı ama en son noktayı Elon Musk koydu ve dedi ki bu rakam 8 dolar üzerinden mavi tik isteyenlere verilecek dendi. Bunun yanında şöyle bir şey var. Tabii her ülkenin alım gücüne göre farklılıklar olabileceğini de söyledi. Dolayısıyla ülkemizde ne kadar olacağını da zamanla göreceğiz. Mavi tikin faydaları şu, tabii mavi tik hani şöyle bir şey var. Mavi tiki olan kişi aslında Twitter ortamında bir nebze de olsa bir saygınlık, itibar meselesi olarak görülmekteydi. Birçok kişi bu özellikleri taşımadığı için, yani taşımasına rağmen aslında sadece Twitter kabul etmediği için standartlarına uymadığı gerekçesiyle yüz binlerce takipçisi olan kişiye de mavi tiki vermiyordu. Ama bununla ilgili artık mavi tik anladığımız kadarıyla kriterlerden öte sadece ödemeye yoluyla bunlar elde edilecek. Bir de tabii bu mavi tiki almanın bir takım faydaları da olacağını biz yapılan açıklamadan gördük. İstenmeyen e-posta dolandırıcılığı yenmek için gerekli olan yanıtlarda, bahsetmelerde ve aramalarda öncelik tanınacak. Uzun video ve ses yayınlanması hakkı, biliyorsunuz şu anda normal bir Twitter kullanıcısı tweet attığında 140 saniyelik bir post paylaşabiliyordu, video paylaşabiliyordu. Onlar daha da uzatılacağını görüyoruz. %50 oranında daha az reklamla karşılaşacak gibi bir takım ek faydaları da olacağını görüyoruz.
Evet, biraz tabii özellikle güvenlik anlamında sizin dikkat çektiğiniz mavi tikin getirileri olacak. O da çok önemli dediğiniz gibi. Şimdi bir yandan tabii Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında biliyorsunuz Meta'ya da veri paylaşma zorunluluğu soruşturmasında daha doğrusu 346 milyon 700 bin lira idari para cezası kesildi. Ona geçelim hemen. Buna tabii itiraz ediyor Meta.
Evet.
Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bu konuyla ilgili olarak biliyorsunuz WhatsApp gündem olmuştu 2021 yılında. İşte verilerin WhatsApp'la işte paylaşılması aksi halde işte Türkiye'de faaliyetin durdurulacağı ya da kullanımın engelleyeceği yönünde bir açıklama yapmış ve daha sonra kamuoyunda çok fazla tepki alınca ve soruşturmalar açılınca da geri adım atmıştı. Bu Türkiye'nin bir kazanımı olmuştu. Rekabet Kurumu bununla ilgili bir 2021 yılında soruşturma açmış ve Facebook yani WhatsApp'a o dönem 1.950 milyon TL idari para cezası kesmişti. Ama aynı dönemde Rekabet Kurumu da bir soruşturma açtı 2021 yılında, 11 Ocak 2021 yılında Türkiye'deki Madoka Türkiye Bilişim Hizmetleri Limited şirketiyle birlikte Meta Platforms Amerika, Meta Platforms İrlanda, eski ismiyle bunlar Facebook ve WhatsApp Amerika'ya bir dörtlü bir oluşuma bir soruşturma açmış ve Facebook'un ekonomik bütünlüğünün kişisel amaçlı ağ hizmetleri, tüketici iletişim hizmetleri ve çevrim içi görüntülü reklamcılık pazarlarında hakim şirket olduğuna karar vermiş oldu. Bu karar aslında çok önemli. Yani hakim durumda olduğunun tespit edilmiş olması Rekabet Kurulu kararıyla önemli. Bunun yanında Rekabet Kurumu hakim durumun kötüye kullanılması yoluyla rakiplerin ve diğer rakiplerin faaliyetini zorlaştırmak ve pazara girişini engelini yaratmak suretiyle rekabetin bozulmasına yol açtığı gerekçesiyle, yani kısa tabirle hakim durumun kötüye kullanılması sebebiyle 346 milyon 717 bin 193 TL idari para cezası kesti. Şimdi buradaki süreç nasıl olacak? Tabii bu gerekçeli karar yayınlandıktan sonra 60 gün içerisinde İdare Mahkemesi, Ankara İdare Mahkemesi'ne dava açmaları söz konusu ki Meta zaten bir açıklama yaptı. Her türlü seçeneği düşünüyoruz diye. Bir kesim tarafından işte her türlü seçeneği değerlendiriyoruz derken Türkiye'den çekilir mi gibi bir algı da oluşturulmaya çalışıldı ama özellikle yurt dışında aynı şirketlere kesilen cezalara baktığımızda Türkiye'de kesilen ceza çok düşük bir rakam yer alıyor.
Hı hı. Peki. Peki. Peki son bir dakikamız ama kısaca yürürlüğe giren yeni dezenformasyon yasası, Kişisel Verileri Koruma Kanunu çerçevesinde, yani kişisel veri güvenliği açısından ne getirecek?
Şimdi orada tabii kamuoyunda 29. madde sansür yasası olarak bilinen bir madde çok ön planda oldu ama kanunun esas önemli maddelerinden bir tanesi de 34.
Hı hı.
maddeydi.
Hı hı.
Bu 34. madde kapsamında sosyal ağ platformları Türkiye'de artık bir temsilcisi de Türk olan ve yerleşik Türkiye'de ikamet eden bir şirket kurmak zorunluluğu getirildi. Dolayısıyla burada artık anonim hesapların ya da işte kim olduğu belli olmayan hesapların da önüne geçilmiş olacak. Yani bir mahkeme kararı olduğunda kolluk kuvvetleri üzerinde ya da mahkeme ya da savcılık doğrudan bir başvuru yaptığında sosyal ağ platformları suça konu paylaşımların kimin yaptığına ilişkin bilgileri de paylaşmış olacak. Dolayısıyla bu da kişisel veriler açısından da önemli bir yasa maddesi olduğunu söyleyebilirim.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum Sefa Bey değerlendirmeleriniz için ve 30 dakikayı burada noktalıyoruz.